Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün sizlerin karşısına Ancient Guardian isimli çıkıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhtemel benim tahminime göre yirmi dakikalık bir video olacak. Ee, o sırada biz bu oyunu deneyeceğiz, bir daha oynamayacağız diye düşünüyorum. Çünkü Steam'de nereden geldiğinden emin olmadığım bir şekilde kütüphanemde buldum. Bu neymiş ya falan diye baktım. Devamını birlikte görürüz diye tahmin ediyorum. Story mode, okey. Yok, geçmek istemiyorum. Yunanistan'da Crete adında bir yer. Okey. Bir baba, küçük çocuğu, çocuk elini bırakıyor. Neden öyle şeyler yapıyorsun çocuğum? Ha, kuyuya bakarak bırakıyor bir de. Elinde tavşan var. Muhtemelen Alice Harikalar Diyarı'nda sendromunu yaşıyor. Babanın gözler yaşlı, baba tedirgin, baba endişeli. Bir bakıyor ki çocuk yok. Ha bir dakika, çocuğun peşinden mi gidiyor? Ha olur, uyar bana. Korku oyunu yazıyor ama bilemedim ki. E, hadi. Alright. Şimdi sol tık, fener, iki, üç, dört, başka bir olayım yok. Bu ne abi? Aha. İşaret koyabiliyorum. Enteresan. Peki bu ne? Hadi canım. Oldu mu hocam şimdi? Yanından kenarından köşesinden geçebiliyor muymuşum ben onun? Ha bir dakika. Okey. Tamam tamam. Ne oluyor lan burada? Look for a gun. Okey. Buradan bir ses geliyor. Tamam, şöyle yapalım. Şunu alabiliyor muyum? Bunu bana alsana. Bunu tutamıyor muyum ben? Etkileşimim yok mu onunla? E ne yani? Fenerle yürüyor muyum öyle sadece? Hocam bak, böyle ani sesler çıkarmayın. Aa, buraya da bir ağaç koydum. No way. Şimdi dümdüz gidince şurada bir ızgara gibi bir şey var. Şurada bir tuzak var. Burası boş. Şuraya bir çizik koyalım. Maksat buraya geldiğim belli olsun. Aa, şuradaki zımbırtıya basmadan geçebiliyormuşum. Okey, süper. Burada böyle bir o tarafa bakmışım zaten. Bu tarafa baktım zaten. Uy, ben böyle yolumu bulurum ya. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım tekrar. Şimdi. Biraz önce o No Way yazan yer neresiydi? Yolumu bulurum dedi ve kaybetti. Ha şurası. Okey. Şurada bir tuzak var.
Ne oluyor? Sesler falan geliyor. Oraya bir çizik atabileydim iyiydi aslında ya. Şuraya atayım. Belki görürüm. Tamam, burası yalan yanlış. Burada buranın bir aksiyonu yok. Tuzak var mıydı burada? Yoktu. Bu taraftan mı geldim ben? Muhtemelen. O tarafa bakmışım. Şunu da şöyle koyalım. Burada da bir aksiyon yok. E, aksiyon nerede abi? Şöyle geçelim. İyi. Bu sefer yakalanmadım herhangi bir şeye. Bu kadar karanlık oyun yapmayın be abi. Aha, parçalanmış ceset var burada. Hmm. Ne oluyor lan? Şöyle temiz hava solusam. Oğlum ben neyden ölüyorum? Alo. Bak tuzak var yerde. Bana ne? Bana ne yapıyorsunuz siz? Aa, adam gidiyor. Şöyle yukarı baksam. Hava. Durdun mu? İyi mi şu an? Ne oldu orada? Nasıl bir tuzağa geçtim ben? Ha, nasıl bir tuzağa değdiğimi de fark etmedim. İşin komik tarafı o. Şimdi. No way back. Ya burada evet bayağı böyle bir yol yok kıvamında ama. No way back. Okay. Peki bu görüntü düzelir mi? Düzelir diyor mu ediyoruz. Aa, bu tarafa gitmeye gerek yok. Burayı bir işaretleyeyim. Buraya bakmadım ama düz gidesim var. Kalp atışlarından başka bir şey duymuyorum. Bu adamın canı yenilenmeyecek mi? Yenilenmiyorsa söyleyeyim bilelim. Ona göre. Bu ne lan? Oha! Minotaur. The first meeting. Kaçmaya da çalıştım yani refleks olarak ama yok, yemedi. Okey, bir daha oynuyorum. Bir daha oynuyorum. O, o sprey artık zehir miydi neydi bilmiyorum. O çok bozdu bize. Okey. Koyduğum işaretler tabii ki yok. Mantıken olması gerektiği gibi. Fareyi takip et. Fare seni çıkışa götürür. İşaret koymuyorum lan bu sefer. Find a gun. Find a gun.
Çocuk da nasıl bir mekana girmişse yaratık çıktı karşımıza. Hayır, olduğunu bilseydim ona göre daha hızlı hareket ederdim. Burada bunda koşma var mı ya? Ha, varmış zaten. Okey. Bu ne abi? sıfır altı bir bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin üç. Neye ithafen yapmışlar acaba bunu? This is hell. Okey. Yani sıkıntı yok. Help diyor. Ee, here is no help yazılacakmış, yazılmamış. S O S. Yaratık mı geliyor gene acaba? What the fuck is going on, man? First aid mi? Uyar. Oha. Arkadan bir şey gelir diye endişeli de durumdayım ama hocam niye böyle şeyler yapıyorsunuz kendinize ya? Sağ tarafta bir şey var mı? What the fuck? İyi kurtardım yalnız ha. Ya burası bence yanlış yol. Hop. Tuzağı gördüm ki. Abi bak gene bir şeyler oluyor. First aid'i yapıştırdım ama dur bakalım. Ama ben ölüyorum, önümü göremiyorum. Hocam tövbe estağfurullah, hayatım kaydı benim şurada iki saniyede. Bu tuzağı nereden şey yaptığımı çözemedim. Yakalandığımı çözemedim. Ha, o yetmiyordu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Okey. Bir de yaratık gelsin şimdi, tam olsun. Kendine gelir herhalde. Bence gelmeyecek. Neyse. Lan tam böyle ceset meset bir şeyler bulduyduk ya. Yolumu çok kötü kaybettim ya. Hadi öldür öldür. Nereden öldüreceksen öldür. Önümü göremiyorum. Ne yapayım? Bir kere daha, bir kere daha. Bir kere daha deneyeceğim. Ama bu sefer şu şeyle deneyeceğim. Ee, Infinite modla. Take the challenge, find out how we can go to the labyrinth and each level difficult falan filan fıstık. Okey. Bu sefer bu şekilde deniyorum. Belki bir aksiyon olur, bilmiyorum. Yes. Level bir diyor. Oo, bu sefer gece. Yerde tuzağı gördüm. Hop geçtim, geçtim. Burada da var. Zıplama yok mu ya tuzaklardan? Çok random böyle kenarından köşesinden geçmeye çalışıyorsun çünkü.
Kapı bulduk ilk defa. Karışık bir mekan. Okey. Gözüküyormuş karanlıkta da. Tamam, süper. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. Yerdeki tuzağı gördüm. Merhaba. Anahtar mı lan o? Al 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 al. Gelen giden görünürde yok. S O S yazısı var gene bir tane. Şimdi şöyle kenardan kenardan. Hop. Çok rahatsız edici bir şey var. Oyunun sesi var böyle. Başka bir duvarın tarafında ee, alev var mesela ama sen oradan geçerken şey yapıyor. Sana da duyuruyor sesini falan. Merhaba. Merhaba. Çok güzel bir yere göre gitmiyorum yani belli. Bu cesetlerden belli. Hocam selam. Şunu alıyorum. Sen zaten ölmüşsün. Bu zaten son senin işine yaramaz. Danke. Şunu kapatabilir miyiz? Teşekkür ederim. Ha, on, pardon, onu görmedim. First aid kullan ya. Zaten öldük mü direkt ölüyoruz anasını satayım. Hiç öyle bekletmeye gerek yok. I hear something. Hop. Oyunun kontrolleri biraz daha tatlı olsa aslında şey yapılabilir. Bir şey mi geliyor peşimden? Aha önümden çıktı. Pardon baba. Aha dodge'ladık lan yanlışlıkla. Bir daha dodge'layabilir miyim? Vallahi dodge'luyorum. Koş bakayım. Artık tuzak muzak çıkarsa yapacak bir şey yok. Koş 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 koş. Random koş. Random koş. Tüh sıkıştım. Hop. Dodge it bitch. Gene sıkıştım. <laughs> Yalnız kaçışım çok iyi ya. Tüh be vurdu ya. Tamam öldür öldür hadi kaçmayacağım öldür. Öldür bana vazgeçtim. Oğlum ben nereden girdim buraya ya? Çıkışı bulamıyorum. Kardeş bir vurmasana bir çıkışa bakacağım ya. Ya arkadaşlar bu böyle bir oyun. <laughs> Ben hani bir deneyeyim dedim nedir olayı ne değildir gibisinden.
yedi yüz yirmi skor yaptık yani, bilmiyorum. Üzerinde oturup düşünmem açıkçası. Ama maksat aksiyon olsun. Pekala, ben video izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ee, Steam'de çok eminim uygun bir fiyata bulunabilen bir oyundur bu. Ee, hoşunuza gittiyse Steam üzerinden bakarsınız, konusunu öğrenirseniz de bana haber verirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Oyunla kalın. Ben Herawler Wildrunner. Hepiniz hoşça kalın.